Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu benim model çıkardığım yazma. Biraz fazlaca yıpranmış olabilir arkadaşlar ama dediğim gibi model çıkarıyorum yıllardır. Üzerine yine bir model yapacağız. Şimdi ilk sırasını yaptım. Sıralı bir model olacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ilk sırasını yaptım derken ilk sırasına başladım. Sizinle birlikte anlatıma devam edeceğim. Şurayı bir ayarlayalım. İlk başlıyor gibi. Boncuklu model olacak. Böyle kum boncuklarımızı ipe aktaracağız. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Başına iki kez alarak ilk sıramıza başlıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Başına iki kez aldım. İlk tığ battıya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü, başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Dördüncü. Dört tane trabzan yaptım. yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Başına iki alıyorum. iki tığ battı atlayıp üçe giriyorum. Yine iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, ikişer, ikişer çektim. dört tane. Ay inşallah bu ses, <laughs> telefon sesi bana telif getirmez. Evet, yedi zincir çektim. Başına iki aldım. iki tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. iki, iki, iki çekiyorum. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. İkişer, ikişer çektim. Yine yedi adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başına iki alıyorum. iki tığ battı atlayıp üçe giriyorum. Bu modelde tığ battısını üç zincir çekerek yapın arkadaşlar. Yine buraya dört tane trabzan yapacağım. Araya iki zincir çekip iki tığ battı atlayıp üçüncüye girip dört trabzan şeklinde ilk sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci sıramıza geçelim.
İkinci sıramızda ipimi tığıma sabitledim. Şimdi buradan ilk yedi zincirli araya girip ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Burada boncuk kullanacağız artık. İkinci sıramızda altı tane boncuk atıyorum. dört zincirin üzerine bakın üç, altı. İpin ucunu alıp kapattım. Bir zincir çekip bir boncuk attım, kapattım, bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, ikinci kez telefonum çaldı. Kapatmak zorunda kaldım. Nereye anlattım, nereye anlatmadım bilmiyorum ama ipimizi bu ortadan sabitleyelim. E, dört zincir biraz büyük gelecek gibi. üç zincir çektim arkadaşlar tekrardan. üç zincir çektim. altı boncuğumu attım. İpin ucunu alıp kapattım bu şekilde. Bir zincir çektim. Tekrar bir boncuk atıyorum. Bir boncuğu kapattım. Tekrar bir zincir çektim üzerine. Şimdi bunu arka kısımdan şu şekilde o bir boncuğu ortasına yerleştiriyoruz. Bunu arka kısımdan şöyle ortasına oturtuyoruz o bir boncuğu. Üstten üç bir tarafa üç bir tarafa ayırt ediyorum. Üstten giriyorum arkadaşlar. İpin ucunu aldım. Buraya sabitledik şu şekilde. Şimdi bu ilk şey olduğu için biraz sıkıntılı gibi oldu ama kolay olacak. Şimdi göreceksiniz. Hemen yandaki o yedi zincirli alana girdim. Kapattım. Bunun üzerine denk gelecek arkadaşlar. Bakalım üç zincirle nasıl? Gayet iyi. üç adet zincir çektim. altı tane boncuk atıyorum yine. altı boncuğumu kapattım. Bakın bu şekilde bir zincir çektim. Bir boncuk atıyorum. Bir boncuğumu da kapattım. Tekrar bir zincir çektim üzerine. Bunu arka kısımdan bu altı boncuğun ortasından geçiriyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi tığımı üstten giriyorum. üç bir tarafta, üç bir tarafta tutup tam ortada sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip buradaki o yedi zincirli araya girip bu şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. üç, üç, üç zincir çektim arkadaşlar. Evet, çok güzel. İpimde düğüm olmuş. Heh, açıldı. Boncuklarım kalmıştı orada. üç zincir çektim. altı tane boncuk atıyorum yine.
Altı boncuğumu attım. İpin ucunu alıp kapattım. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Bir boncuk atıyorum. Boncuğumu kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bakın bu şekilde bunu arkasından bu altı boncuğun ortasına geçiriyoruz, yerleştiriyoruz. Üstten giriyorum. üç bir tarafta, üç bir tarafta bırakıp ipin ucunu alıp buraya sabitliyorum. Çiçek şeklini veriyoruz. üç zincir çekip devamındaki o yedi zincirin ortasında kapatıyorum. Bakın. Bu şekilde bir, bir tane daha gösterelim. üç, üç zincir çektim. Buradaki zinciri elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. üç değil dört de çekebilirsiniz arkadaşlar. altı boncuğumu atıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir boncuk attım. Boncuğumu kapattım. Bir zincir çektim. Üzerine arka kısımdan bu boncuğumu ortasına yerleştiriyorum. Üstten bakın üç bir tarafta, üç bir tarafta tutup sabitliyorum üstten girip. Tekrar üç zincir çekip buradaki araya da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. üç veya dört zincir çekiyorsunuz. O elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz zincir sayılarınızı. Belki sizin elinizin ayarı üç değil iki ile olur. altı boncuğumu attım. Kapattım, bir zincir çektim. Bir boncuk daha atıyorum. Kapattım. Üzerine bir zincir daha çektim. Şimdi bunu bu arka kısımdan bakın ortaya getirdim. Üstten giriyorum. üç bir tarafta, üç bir tarafta bırakıp bir, iki, üç zincir çekip buraya gelip kapatıyorum. Bu şekilde devam edip gideceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gerçekten hem kolay hem de çok tatlı oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın canlar.